insanın asli vatana dönüşür. İnsan iki yönden mütalaa edilir. Cismani ve ruhani. Cismani yani dış görünüşteki madde hali demektir. Bu batta herkes eşittir. Ve umumi bir hüküm alır. Ruhani duruma bu kalıbın ötesinde tatlı duruma gelince orada özel bir hal başlar. Umumi hükümde mütalaa edilen insan bazı derecelerle asli vatana dönebilir. O dereceleri alabilmek için dinimizin zahirdeki emirlerini direkt sebep olan ele alır ve ilerler. Ve sırasıyla manevi yola marifet alemine geçer. Hele marifet çok yücedir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem efendim onu öğrenken şöyle buyur. Her şey özünde toplayan bir hikmet var ki o hak marifetidir kulun bunlara erebilmesi için görsünler, işitsinler diye iş tutmaması gerekir. Yapılacak işler için dereceleri üç bölüme ayıracağız. Ki bunlara cennet tabir edilir. Bir, mülk alemindeki cennet. Buna meva denir. İki, melekut alemindeki cennet. Buna da naim cenneti tabir edilir. Üç, Ceberut âlemindeki cennet, buna da şirdet cenneti denir. Bu anlatılanlar zismani, bu maddi varlığın tadacağı nimetlerdir ki, bunlara ancak üç çeşit ilmi benlikle toplamakla erilir. Bunlar ise şeriat, tarikat ve marifettir. Yeri gelmişken yukarıya yarısı beyan edilen hadis-i şerifin tümünü zikredelim bütün hayırları, hikmeti derleyen şey halka karşı irfan sahibi olmak ve onunla amir olup sonra batılın da ne olduğunu bilmek ve terktir. Sırası gelmişken Peygamber sallallahu aleyhi ve Efendimizin yaptığı bir duayı da anlatalım. Allah bize hakkı göster ve ona uymayı nasip et, batılı bildir ve ondan kaçmayı kolay eyle. Keza Peygamber sallallahu aleyhi ve Efendimizin bu hususta bir hadis-i şerifini yine zikredelim. Her kim neslini bilir, onun uygunsuz arzularına muhalif kalırsa, gerçekten Rabbini bilmiş ve O'na uymuş olur. Buraya kadar anlatılan şeyler umuma şamil olan işlerdir. Bir de üstün istilana sahip insanların hali var ki, onları aşağıda anlatacağız. Bunlara has insan tabirini kullanıyoruz. Bu insanın usulü, Hakka tam yakınlıktır. Oluşu sebebine gelince tek şeyle olur. O da hakikat ilmi. Buna zahisi olan yakınlık aleminde tevhid tabir edilir. Bu hal adet olduğu üzere dünya hayatında olur. Bu hale ermek için uykuda olmakla ayaklık arasında bir fark yoktur. Belki de esas yüzüğe dalınca kalp bir aralık fırsat olur ve asıl vatana gider. Bu gidiş külli de olur, cüz'i de. Nasıl ki Allahu Teala Hazretlerinin bir ayette şöyle ferman eder. Allahu Teala nefisleri ölüm zamanı gelince öldürür. Bazıları da uykularında hakkında ölüm hükmü olanı tutar. Kalanları muayyen bir zaman için geri salır. Buna işaret olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir hadis-i şerifini zikredelim. Alimin nüfusu cahilin ettiği ibadetten hayırlıdır. Burada kast edilen alim tevhut nuru ile içine nur eden, Sonra da halsiz, sessiz, diliyle tevhut esmasına devam eden zattır. Asıl insan budur. Bunu anlatan birkaç tane hadis şerifi bir kere. İnsan sırrındır. Ben de onun. Batınımız sırlarından bir sırdır. <laughs> Onu kullarımın kalbine koyarım. Benden gayrı o hali bilen, ben Selah Benden gayrı o hali bilen olmaz. Kulumun zannına gireyim. Beni arada alınırlar. İçinden anarsa zatında anarım. Bir topluluk içinde anarsa daha hayırlı bir cemaat içinde anarım. Bu anlatılanlardan arz edilen tek şeydir. O da insan varlığında düz iyi bir yer işgal eden tefekkür ilmi. En önemlisi bu. Bu tefekküre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'in buyurduğu birkaç hadis-i şerifi anlatalım. Bir anlık tefekkür bir yıllık ibadetten hayırlıdır. Bir anlık tefekkür yetmiş yıl ibadetten hayırlıdır. Bir anlık tefekkür bin yıl ibadetten hayırlıdır. Her işte başarı hakkın zatından sahibidir. Tefekküre dair zikri geçen hadis-i şerifler biraz tefsir ister. Çünkü aynı mevzu üç şekilde anlatılıyor. Her kim bazı hikmet taşıyan işleri düşünür. Onun bir parçasından birçok parçalar olduğunu, onlardan dahi nice şeyler husule geldiğini düşünürse, ki buna tefekkür denir, yaptığı bu tefekkür bir yıllık ibadete bedel olur. Her kim yaptığı ibadeti düşünür ve onların hikmetine karşı irfan duygusu taşırsa, bu tefekkürü yetmiş yıllık ibadete bedel olur. Her kim ilahi marifeti düşünür Allah-u Teala Hazretlerine karşı tam ifan duygusuna sahip olmayı dilerse, bunun yaptığı tefekkür ve bin yıllık ibadete neden olur. Asıl irfan ilmi budur. İrfan ilmi demekle tevhid halinde kast ediyoruz. kişi iştiyakını duyduğu zata mahbubuna bununla erer. Bu halin neticesi ise ruhani bir halle tam yakınlık alemine uçup gitmek olur. Efendim müsaadeniz burada bir şey sormak istiyorum ama. Evet. Şimdi burada e, diyor ki, yani şöyle bir şey anladım ben. Mesela dünya komple, dünyanın içi mürşitle dolu olsa, evet. komple, fakat hani onun kendi mürşidinin dışındaki diğer mürşitlere gitmemesi, tek o mürşide bağlanması, evet. fakat onları da takip etmemesi. Yalıyım. Yalıyım. Doğru, bu ne zaman? Evet. Yani dünya varlığından yani.

e, Şimdi yapmıyor. Şimdi Allah Teala hadisi, bütün müminler kardeş diyor. Yani. Müminlerin kardeş olduğunu kabul et yani. Hatta kafirleri sevmedi. Fakat onların varlığına bunu <laughs> O kötü sıfatlarını beğenmiyorlar. Yani. <laughs> Varlığın haftan olayı Onların hakta geldiği için onları da yapalım, <laughs> elinden gelip de onları da doğru yola teşvik edeceğiz. Eğer buna imkan bulmuyorsa, onun o kötü subaklarını tasvir etmeyelim. Elinden gelip de onlara iyi niyet efendim. Efendimiz geldiğinde ilk defa hep Müslüman değil miydi yani, kendisi? Tabi kendi Müslümanıydı değil mi? Evet. Çevrede ne yaptı? onları işaret etmeye çalışıyor. Doğru yolu göstermeye çalışıyor. Yani. Nasıl bir oran? Zor yok ama. Bunda yine tef tef, hayranı meşgul diyen olmaz ya. Yani. Fakat sen deneyeceksin, kendi vicdanına inanacaksın yani. İyine mi gidiyorsun, rahat mı ediyorsun? Dertlere katıldıkça, Yoksa kötüye mi gidiyorsun? Rahatın kaçıyor. Eğer rahatın kaçıyorsa oraya gitmek haramdır diyor. Yok eğer rahatın geliyorsa oraya gitmek şarttır. diyor. Yeter şarttır. şart diyor. Şart Fayda görüyorsan oraya gitmek rahatın. Yok eğer zarar görüyorsa, oraya görüyorsan oraya gitmek ahmaklık diyor. Fayda görüyorsan oraya gitmek ahırlılık diyor. Bunu ayrı etmek lazım. Bunu lazım. Çünkü eğer bir insan buna o da demiş ki ki yüzüne bakan onun naif Sözünü dinleyen onun gayet, o şeriat da onu kitap değil mi? Tanrı Yoksa e, burada e, ee, insanların çoğu zannedersin. İşte cübbe mütbe şükürler başında falan adam oturur, şükür etmeye Fakat o çok, e, yanlış yola da yani. evet. Çok hasta. Bunların sahipleri yok. Altı parçaya En az on tane, tane var. Ama içinde tabi uygun olanı var, onunla var Hatta meşhur bir tane var yani. Söz var yani. yani. <laughs> Ufa'nın şey. Merhaba, hoş geldin. Merhaba, hoş geldiniz. varsa gönder de, terbiye de falan demiş. Demiş, çıkmaya kadar istiyorsan var ama, demiş, var. yok ki diyor. Şimdi Ece, şimdi neslinin insan terbiyesine en büyük marifesi var. İnsan terbiyesine, insan nasıl ki yarattıkların en güzelidir, insanı terbiye etmek de en yüksek marifesi İnsanı terbiye etmek ne olur? İnsan, iki tip insan var yani. Dünya insanı, Zevk alıcı mıdır? Menfaat görürsen, şey yaparsın, kafadan çağlarsan, diyor, şeker gibi olur. Bir de çekirdeğini yedin ağa Ağ bağ olur. ne mi? Bir yerlerden pişman olur. Ama Allah adamları öyle derdi. Onların iki de dağıtıdır. Hem dünyaya menfaat sağlar, hem ahirete menfaat sağlar. Kamil insan budur yani. O sana elinde imkan olursa yardımcı olur. Yani maddi de, manevi de yardımcı olur. Fakat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkında söylüyor da malınız memnun Güzel bir tatlı memnun eder. Yoksunuzu suvar edersiniz. Şimdi insan gök kanalını bir televizyona bekliyor. birinci kanal TSV'nin belli programı vermedi. Onun kişileri ayrı. Kanal değil, kişileri ayrı. Şimdi insanın hakikati Allah-u Teala'nın aynasıdır. İnsanın hakikati Allah-u Teala'ya aynadır. İnsanın ruhu da o hakikata aynadır. Kalp de o ruhun aynasıdır. Bir de o kalbin aynasıdır bu dört kademeli. Tevhidin de dört derecesi var zaten. Sadece cidde <laughs> kalırsan, bu münafıklar, münafık değildir yani. O mahbul değil yani. Bu dilinle ço çok söyleye söyleye, kalbe geçecek, oradan da ruha geçecek, oradan da insanın hakikatine geçecek, Allah'a ulaşacak yani. İnsan terbiye etmenin anlamı, Allah'ı bulmazsan, yani. onu bulamazsan, bilemezsen hep Söz dersin, söz gibi Ayet-i Kerime var zaten. Ne diyor? Onlar bu dünyada için körler, ahirette de kör haşk olacaklar. Hatta diyecek o da, ya Rabbi benim gözüm var Fakat senin manevi körlüğün, vasiyetin körlüğü yani. Sen hakkı batılı bilmedin yani. Onun için baş gözüyle kör olacaklar. Kör olacaklar. Onun için insan kalp gözünü açmalı, Yunus Emre Hazretleri gibi Ete Cemaat Bilindim Yunus diye görülmüş çocuğuna elmeli. Elmeli. Ama bir de elini Üç çeşit talebe var. Yani. Şimdi biri mecazi talebe, biri mutlak talebe, hakka talip tam talip yani. Üçüncü talebe de yalancıdır yani. O bir nevi, hani devlet, <laughs> bunu bir de şöyle terk ederler. Yal müridi, hal müridi, kal müridi. Kal müridi bu da mecazidir. Hal müridi Hakk'ın kestirir, getirir, cennet isteyemez. Gecen almaya başlamıyor. Yal müridi de piste. O da öyle bir işte gelip gidip neyse, Allah dilerse, yal müridini hal müridine de çevirebilir. Yani biz kimseye bir şey demeziz yani. Ey kimse bir şey demezler. başkasını suçlamaya hakkımız yoktur. Hakkımız da yani. Anne nasıl ya hak Anlayan, dinleyen, söyleyenler uyacak. Yani. İrfandan anlamayan insan yeryüzünde dolaşan canlı bir cenazeden ibaret diyor. Mezan hadislerini söylüyor. İnsan, işte bu tevhid dikili kalbe geçmeli. Bir anahtar gibi kalbi açmalı oradan ruha geçmeli, ruhtan sıra geçmeli. Oraya geçmeli, yeşil karanlık peydeleri kalkar aradan, görülmeye başlar yaradan. Kurtulursun, bütün beladan. Ne diyor ki Cenab-ı Allah? Hadis-i tehlik benim karamdır, karama gidersen belamdan emiyorum. Hayrı da yaradan Allah, şerri de yaradan Allah. O diyor, benim şer, şerri yaratmam, kurtulursun diyor. Ayet-i Kerime var, ne diyor? Evliya kurlar için diyor, hiç bir sıkıntı yoktur. Hiç zerre kadar yoktur. Dünyada da yoktur, ahirette de yoktur. Yani. O bedenin bir takım müşkül görünüm, görünümde olabilir ama o aldatıcıdır yani. O aldatıcıdır yani. Mesela diyelim ki o insan Allah yönetiyor. Yani ayetlerime salihleri Allah mı? Fasıkları da şeytan mı? Adam bakarsın, malı açmıyor, fasık olduğu halde, zalim olduğu halde, bundan serbeti atıyor. Onu şöyle birkaç gün yolculuk çıkmış bir ağa varmış yani, bir şık efendi duymuş, şık efendinin Efendim dedi, ben falan arayıp duanızı alın eyle. Şiş efendi oğlum dua edeceğim sana. Allah senin hemen canını açın çeksin. <laughs> Aman efendim dedi, ben bu nasıl dua Oğlum bu senin hakkında sen dua etsin mi? sen de etsin Bu hayırlı Sen yaşadıkça günahın daha artar. Zalim zulüm edecek günahın da artacak. Hem millet kurtulur senin fesadında, hem de senin de günahın artıp da azabın daha artmaz İşte bu dünyaya gelmesin artık. Tek i kemal, bu dünyaya gelmekten maksat, tek i kemal, seyri cemaldir yani. allah Teala'yı bulmak, bilmek, Mevlana Hazretleri diyor ki, Evet, bulduğunuzda niye kalkıp oynanmıyorsunuz? Bulmadığınızda ne duruyorsunuz? Bulursunuz. aramıyor. İnsan aslını bulmalı. İnsanın bir var. Cenab-ı Hak insanın ölümünde bir cevher ilahi olması lazım. Bu iman hakikati ne büyüksün, imansız dilek sine de büyüksün. Bu imana, fıtrî imana, mahluk desin bile kabir olsun yaratana ait yani. O yaratana ait yani. Onun için yani, o imanı ele geçirmezsen, ömrünü boşa salmış olsun. Yani. Hep boşa gider. Her insanın kafasını Cenab-ı Hak Muhammed Aleyhisselam'ın mimine göre yapmış. İçine de beş duygu koymuş, İslam'ın şartı beşti yani. Bu İslam'ın beşini inanmayan adamlar sıfır olarak okurlar. Ben sıfır yani. Evet. Eyvallah. Bu devlet aman Efendim sıfırdan normalde matematikte ona hiç siz roman Yani sen işte mesela şimdi söyley dedim.

Mesela nedir bunlar? Eflatun, Aristo, Sokrat, İbn Sina, Farabi. Bunun beşi de Şahbettin. Yani. Bunlar lehim ve hayala dayanmış. Sordum yani. Biri bir nedenlik var. Bu beş vahye dayanmış. Efendimizle beraber. Efendimiz en büyükleri oluyor yani. Bunların dört halife-i resimle Reşit Hazret, Kampoğlu İslamı'yı bilen Hazret-i Hakim'e. Bunlar, bu beşten işte başları Sohbet, Eclatun onun talebesi, Aristo da onun talebesi, İbn-i Sünnet onun talebesi, o da Fahrabil'in ustası. Bu beşten, bunlar da öyle işte Bu soru. Biri vahiyye dayanır, biri dayanır. Çünkü bu adamlar iç gücü yenememişler yani. İç gücü yenemezsen İslam kasabasında Allah'a edemezsen, çünkü bir kainattır, sanattır, o sanatı sahibine öğrenir o sanatı şirketini bak ufak bir bal arasına yaptırdığını bütün dünya profesörleri yapamıyor. Üç bin üç sene, sene o hafifli bal bozulmadan varabiliyor. Üç bin sene. İşte bunu için kendi eğer bir insanın üç tane babası olur Bir, anasından dolayı babası. İki, hanımından dolayı kayınbabası. Üç, Dininden dolayı ilim babası, mürşid deniyor buna yani. Biz şimdi mugayet mürşidiz, yani üç çeşitte mürşid var yani. Bizim tam tamir mürşid, bir vasat mürşid, bir mugayet mürşid yani. O mürşidlere doğru yol alıyoruz yani. Onların izinde gidersek, hani iştihat iki ayrı. Biri mutlak müştehittir, biri mugallet müştehittir. Mugallet müştehit, mutlak müştehidin dairesinden çıkamaz yani. Onun içinde ufak bir daire. O dairenin içinde yani. Biz büyük müştehidlerin içinde, onların yanında bir talebesiz yani. Biz faydalandırmıyız ki. Hani beşinci sınıfa giden adam, birinci sınıfa giden adamı öğretir ya. O şekilde. Arka arkaya çok konuşun ya. <laughs> Bilecini alırsınız, bilecinle kayıp edersiniz. Yani. Soracak sorunuz falan olursa, konuşak karşılıklı yani. Şimdi bu iş, ilim işi yani. İlmi sevdik yani. İlimsiz olmaz bir şey, ilimden yapılır her şey yani. Cahillikle ilk bağdaşmak. Cahillikle ilk bağdaşmak. Her mesleğin bir ustası olduğu gibi, insan-ı kâmilinin de bir ustası var yani. Kâmil insan yetiştirebilir ki ustasız olmaz. yani. Her sınıfın bir öğretmeni var yani. Ama yine tarih öğretmeni, biyoloji dersi verirse bu yanlış olacak. Herkes branşını bilmeli. güzel koruk bulacağız. Koruk bulup, biz size üzüm yapmaya çalışacağız. Yani. Şirinleştirmeye çalıştık. Bu şirinleşmenin de yolu, ölçenin gayb olmasından geçer. Derviş, derviş olarak. Derviş ne demek? Derviş, D harfi, kalbinden dünyayı çıkarmak. Vav harfi, varlığı haktan bilmek. Yani kendi malını gibi de kullanmayacak. Hakkın emrine uyacak. Ye harfi, yalanı sevk etmek. Şey harfi de, şehveti sevk Ama bunları şeriatın helal yoldan kullanmak. Yani sevk etmek derken, yani dünyadan ele etek çekmek de anlamında değil her şeyin yerinde bulunan. Adalet, adalet de buralar. Efendim o hakikaten, hakikat filminden bahsettiniz yazınca. az önce. Evet. Hani Efendimiz, e, Ebu Ceyl Efendimiz'i gördüğü zaman evet. ne kadar çirkinsin diyor ya. Evet. Sonra biraz sonra Hazreti Bekir Efendimiz'i görüyor, ne kadar güzelsin diyor. Tabii. Öyle Tabii. olduğu zaman diyor ki, Efendimiz'e soruyor Bekir Efendimiz, yani bu nasıl oldu diyor böyle. Efendimiz de buyuruyor ki diyor ki, o Bizim diyor, biz Allah sana Allah'ın hakikatiyle cilalandığımız için. Evet. O kendini bizde gördü, kendi evet. gördü. Sen de evet. kendi güzelliğini gördün. Evet. Hani evet. Beyaz Hazretleri'nin efendim rüyasını görüyor ya. Evet. Hocam siz dün gece domuz gibi gördün diyor. Evet. Onun diyor, sen diyor, doğrudur domuz gibi gördün ne diyor. Kendi suretini bizde gördün diyor yani. Evet. Senin domuz sıfatlarını terk etmeden, etmedikten sonra diyor. Evet. Yani böyle... Şimdi... böyle olaylar çok yani tarihte. Tamam mı işte Evet. İyi. İyi. Öyle gelince namize Halbuki Başka bir var Buradır, Hem öldün hem gelme rahatsız İşte insan hayvan için olursa, her şeyi hayvan için olur. İnsan, insan kamil olursa, her Allah'ın secdemesini görür. Vallahi bu garip gelmez. Her şeyden Allah'ın secdemesini görür. O zaman da saygılı olur O zaman herkese saygılı olur. Ölkesi kalmaz yani. Şimdi Efendimiz'e buyuruyor ki Efendimiz Küllümü zülsün nâre. Hiç ölke kalmasın sen hiç İşte Hiç hikmeti bozar. Adaletsiz herkes. Hikmeti bozar. Hiç ölke. Hiç tek Hikmeti bir müdafayı terk etmediyse kamil olamaz. Aklı uğraşsın fakat art etmiş. vatana ihanet eden adamlar art edilmez. Onlara ceza vermemek, mazlumlara zulüm etmez. Ama arkadaşlar arasında, Kur'an'ın arasında <laughs> bir gün biz bir defa Efendimiz nefsi müdafaa yapmak Fakat hak hiç geri kalmıyor. Hakim bir tarzın o bir defa gidiyorken. Şimdi bizim bugün bir tanesi bize övgelerinde de selam vermeden biz onu hazırlayacak etkiler. Bu nasıl 是着。<Yeah. S 2> <Yeah. S 1> yeah.